Bakın dostlar ne diyor. Şöyle şuradan tekrar başa alayım. Müthiş heyecanlı, hazır olun. İşte size hadis. Buyurun hep beraber hadis öğrenelim.
Namazı bırakmayın. Ne dedi Allah Resulü? Namaz kılmayanların yanıma bir grup genç alıp namaz kılmayanların evini yakmak istiyorum diyordu.
Duydunuz mu? Kulaklarınıza inandınız mı? Şimdi adamlar bunu duyuyorlar, Resul'den duymuş gibi iman ediyorlar. Resul ne demiş biliyor musunuz? Namaza, camiye, cemaatle namaz kılmayanların evlerini yanıma birilerini alıp gidip başlarına yıkmak istiyorum. Yakmak istiyorum. Onlar içindeyken evlerini onların başlarının üzerine yıkmak istiyorum. 6-7 tane farklı versiyonu var. Hani hadis savunurken diyorlar ya, tekrarlar var. İşte bu hadisin de tekrarları var. Diyelim 10 tane tekrarı var. Hepsi aynı ama konu aynı. Resul cemaatle namaz kılmayan, mescide gelmeyen Müslümanların, bakın Müslüman ve namaz kılıyor. Ama camiye cemaatle gelmemiş, cemaate katılmamış. Allah Resulü demiş ki onların evlerini başlarına yıkmak istiyorum demiş. Böyle içinden geçiriyor. Nasıl? Rahmet peygamberi, merhamet peygamberi, şefkat peygamberi. Ne kadar şefkatliymiş sizin hadislere göre. Ya şimdi Resul'e biz postacı diyormuşuz, onlar Resul'e aşıklarmış. Biz Resul düşmanıymışız, onlar Resul'ü seviyorlarmış.